Merhaba arkadaşlar. Yine geldik o zurnanın zırt dediği yere. Şimdi iki yeni halka arzımız vardı biliyorsunuz. Bu hafta talep toplama süreçleri başladı. Halen başvuru yapmadıysanız eğer ve halen bana yorumlar geliyor. Nasıl başvuru yapacağız? Hangi bankalardan? Hangi sekmelerden? Kaç liralık başvuru yapacağız? İşte hangisine ne kadar yatıralım gibi sorular geliyor. Saat kaça kadar yatıralım mesela gibi sorular geliyor. Buradan hem kısa kısa onları yanıtlamak istiyorum. Hem daha önce sizlerle paylaştık hap bilgilerini, kaç kişi katılır, kaç lot dağıtım olur, işte katılım endekslerini, T bir, T ikisini hepsini paylaştık ama tekrar bir üstünden geçelim. Vakfa, Vakıf Faktoring halka arzına Vakfa kısa kodu ile Cuma akşamına kadar, bakın saat on, on altıya kadar. Bazı bankalar on sekize kadar açık ama siz on altıya kadar başvurunuzu yapın. Mümkünse şimdi yapın, hemen yapın. Gecikmeyin yani. T, katılım endeksine uygun değil arkadaşlar. Burası önemli. Katılım endeksi birçok kişi tarafından soruluyor. on dört lira yirmi kuruş fiyattan yüzde yirmi iskontolu hali bu. Başvuru yapabilirsiniz. Halka arz menüsünden başvuru yapacaksınız arkadaşlar. Birçok kişi halen işte tamam eşit dağıtım gibi hisse alır gibi mi alacağız diye soruyor. Hayır. Halka arz menüsünden başvuru yapacaksınız. Bireysel eşit dağıtım demiştik. yüzde altmışı bireysel ayrılmış, yüzde kırkı kurumsal ayrılmış. Bireyselin içinde herhangi bir oransal dağıtım yok. Yüksek başvuru durumu Vakıf Faktoring'de yok arkadaşlar. elli milyon lot sermaye artırımı, geri kalan hepsi ortak satışı. Ne yazık ki halka arzdan gelen paranın birçoğu ortakların cebine gidecek. Ama o da geri alım politikasında kullanacaklar fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler kapsamında. Arkadaşlar gelen paranın yüzde yüzünü faktoring işlemlerinde kullanacaklar. Faktoring neydi? Daha önce de çokça defa paylaştım. Hani tırnak içinde birçok kişi yorumlarda yazmış. Yasal tefeci diyorlar buna. Aslında değil. Benim bir çekim var elimde. İşte ben alıcıyım. Hiç çek senet işlerinden de anlamam ama işte çekim vadesi örnek veriyorum iki ay sonraysa ben gidiyorum bir ay sonra vakıf faktoringe, bunu bozdurun kardeşim bana para lazım diyorum. Onlar da belli bir komisyonla o çeki kırıyorlar. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar nereden başvuru yapacağız? Bu soru çok geliyor. Hatta biraz şöyle yukarıda tutayım. Destek finansı da göründü oradan. Evet, şu an benim fotoğrafımdan, videomdan görünüyor. Arkadaşlar şuradaki banka ve aracı kurumlardan başvuru yapabilirsiniz. Vakıf Yatırım zaten konsorsiyum lideri. Kırmızı olanlardan başvuru kabul edilmiyor. Albatros, Kuveyt Türk, Türkiye Finans Katılım, Albaraka Katılım, Vakıf Katılım, Kuveyt Türk Katılım. Niye? Katılım bankaları katılım endeksine uygun olmayan bir halka arza katılmıyorlar. Siz de o bankalardan katılım yapabil- yapamazsınız. Hangileri var? İşte Ak Yatırım var, B T C var, Garanti var, İş var, Halk var, Ziraat var, Phillip Capital var, Yapı Kredi var. Yani çoğu var. Bankaların çoğu var. Şuradaki şu an videoyu pause yapıp hepsini tek tek inceleyebilirsiniz. Bu bankalardan, bu aracı kurumlardan başvuru yapabilirsiniz. Nasıl başvuru yaparız diye soranlar da halen çok arkadaşlar. Şimdi halka arz menüsünden dedik ya, örneğin ben İş Bankası'ndan başvuru yapıyorum. İş Bankası'nın yatırım sekmesine tıklıyoruz. Orada borsa bölümü var. Borsaya tıklayıp halka arzlar var. Halka arzlarda talep toplama süreci var. Talep toplamaya tıkladığımızda orada vakfa var. Vakfayı seçiyorsunuz. Kaç bin T L'lik ya da kaç lot istediğini yazıyorsunuz. Onaylıyorsunuz. Kabul ediliyor. Talep toplama sürecinde bireysel eşit dağıtımlarda nakit parayla başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. T bir T iki bakiye kabul edilmiyor. Yani bugün sattığınız hissenin parasıyla bugün başvuru yapamazsınız. O yüzden nakit para olması lazım ya da teminat verebilirsiniz. Fonunuz varsa fonunuz, mevduatınız varsa mevduatınız, dolarınız varsa dolarınız. O yüzden nakit paranız bulunması lazımdı. Daha önce hissenizi satmış olsaydınız T iki bakiyede o hissenin parası hesabınıza geçebilirdi arkadaşlar. Vakıf Faktoring'de talep toplama süreci devam ediyor. Geç kalmayın. Eko Green'den sonra özellikle bence güzel halka arzlar, güzel talep toplama sürecinden sonra beş yüz bin katılımları da geçerse inşallah güzel bir tavan serisini buradan sizlerle paylaşacağız. Umuyoruz tabii ki arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.